Hayırlı cumalar. Cuma hutbesi. İmanı hayat kilabilmek. Muhterem Müslümanlar. Yüce Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak ve sonsuz saadete ulaşmak için en temel şart imandır. İman, Allah'ın varlığına ve birliğine, peygamberlerine, meleklerine, kutsal kitaplara, ahiret gününe ve kaderin Allah'ın takdiriyle gerçekleştiğine yürekten inanmak demektir. Aynı zamanda iman, insanın Allah tarafından başıboş bırakılmadığını idrak etmesi ve hayatını bu bilinçle, onun varlığını ve gözetimini dikkate alarak düzenlemesidir. Aziz müminler! Okuduğum ayeti kerimede Yüce Allah, iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapan ve Rablerine gönül huzuruyla teslim olanlara gelince, işte onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. 1. Buyurmaktadır. Okuduğum hadis-i şerifte ise H.Z. Peygamber, sav, şöyle buyuruyor: İman, istek ve süsten ibaret değildir. Ancak iman, kalpte yerleşip amelde kendisini gösterendir. 2. Kıymetli müminler! Allah'a iman, soyut bir inanç, kuru bir söz ve hayata yansımayan bir duygu değildir. Allah'a iman, kişinin 1 Hud 11/23, 2 Camius Sağır 2/134, 3 Buruk 85/11, 4 Furkan 25/68. Hayatına anlam katan, yaşam tarzını belirleyen, fikir ve kararlarına yön veren en güçlü saiktir. Allah'a iman, sadece kişi ile Rabbi arasında kurulan gizli bir bağ